Aygaz Otogaz.
Zafer Aksoy Akademi temel sürüş ve güvenli sürüş videoları çekiyorum YouTube'da. İlk videomu 2016 yılında YouTube'a yükledim. Ben normalde bir kurumda eğitimler verirken, yani ehliyet öncesi eğitimler verirken öğrencilerimden bir tanesi az eğitim yaptığını, sınav alanını az gördüğünü ve bundan dolayı sınavda zorluk yaşayacağını bana söylediğinde ben onu saygıyla karşıladım ve saygıyla karşılamakla birlikte de aynı zamanda hak da verdim. Evet dedim, çok kısa çalışıyoruz o alanda. Cep telefonumla çekeyim. Sonrasında da o arkadaşlara hepsine tek tek atarım diye düşündüm. Çektik. Bir arkadaşımızı aldım arkaya. Sınavı tamamen çektim, alanı çektim, neler yapması gerektiğini çektim ki ilk videom sınav videosudur bu arada. Birkaç tane daha video çektim arkasına. İşte debriyaj nasıl tutulur, debriyaj nasıl kullanılır, kalkış nasıl yapılır. 5 tane video yaptım bunları ve hepsini bilgisayara yüklemiştim. USB getiren arkadaşlara atıyordum. Onlar da seyrediyorlardı. Makine mühendisi bir öğrencim vardı. Hiç unutmuyorum onu. Kulakları çınlasın burada. <laughs> Öğrenci yanıma geldi. Bana USB'yi uzattı. Dedi ki hocam siz dedi insanlığa ihanet ediyorsunuz. Dedim ki nasıl yani? Ya ben iyilik yaptığımı düşünüyorum. Bozuldum gerçekten de. Nasıl yani dedim ya. Hocam dedi bu videoları birer birer insanların görmesi insanlığa ihanettir. Siz dedi bunları genele izletmek durumundasınız. Çünkü bu verdiğiniz bilgiler çok önemli. Genelin seyretmesi gereken, genelin izlemesi gereken şeyleri böyle birer birer heba edemezsiniz dedi. Ne yapayım dedim. Benim sosyal mecralarla çok alakam yoktu o döneme kadar. Bundan 6 sene, 5 sene, 6 sene önceye kadar. Dedi ben sana YouTube'da kanal açacağım hocam dedi. Böyle başladı yani bizim hikayemiz. Siz buraya oturduğunuzda yani direksiyonun arkasına geçtiğinizde koltuğa, sürücü kabinine oturduğunuzda artık bir yöneticisiniz. Neyin? Bir mekanizmanın yöneticisisiniz. Bir yöneticinin öncelikle yönettiği alanın isimlerini bilmesi gerekir. Bu isimleri bilmesi yeterli değildir. O isme sahip olan mekanizmaların ne iş yaptığını da bilmesi gerekir. Yaptığım ilk iş bu. Yani debriyaj ne işe yarar? Nasıl kullanılır ve ne işe yarar? Bunu gösteririz. Genel bir hani bakış vardır. Mesela herhangi birine aracı hangi pedalın hareket ettirdiğini sorduğunuzda size gelen genel cevap gazdır. Şirketin Müdür yardımcısını o şirketin imtiyaz sahibi gibi göstermeye benzer biraz. Yani o şirketin sahibi gibi göstermeye benzer ki aslında aracın hareketini sağlayan şey aktarma organlarıdır ki bu vites ve debriyaj diye gider. Ben onların sıralı bir şekilde hangisinin hangisini tetiklediğini ve hangisinin nasıl kullanıldığını izah ediyorum başlangıçta. Tek bir problemden bahsedemeyiz aslında. Genel bir kural ihlali var. Ama bunu bire indirgeyecek olursak, yani genel demiştik ama bir tane en çok benim rastladığım hata genellikle şerit ihlalleri. Ya benim trafikte gördüğüm ama aralarda gördüğüm şey de biraz daha dikkatsiz, biraz daha kontrolsüz çıkışlar diyebilirim. Bütün araçların hemen hemen özellikle manuellerden bahsediyorum. Manuel tip araçların kalkış kavrama alanları hemen hemen birbiriyle aynı yerdedir ama doğru kavrama aralıkları değişkenlik gösterebilir. Yani birinin kavrama aralığı bu tabii örnek veriyorum 3 santimse o boşluk birinde 2 santimdir ama sizin ilk hareket noktasını bulmanız gerekir. Ama bizim toplumumuzda maalesef yani genelde biz bunu LPG'li araçların kalkışı zordur ya da kalkarken stop ettirirsiniz gibi algılanır. Ben bunu böyle görmediğim, aslında mekaniği doğru tanınması gerektiğini, bunu LPG ya da benzin ya da dizelin çok etkilemeyeceğini izah etmeye çalışıyorum kendi alanımda. Genel hemen hemen günümüzde bu takılan sistemler sıralı sistemler zaten. Belli bir süre sonra araç ısındığında, gerek duyduğunda benzinle çalışıyor zaten ve LPG'yi kullanmaya başlıyor. Eğer böyle bir aracı yok, karbüratörlü bir araçsa benzinde çalıştırmalı. Belli bir süre sonra aracın motorunun ısındığını, bunu tabii ki de motor ısı göstergesinden görebilir. Isındığını gördüğünde ardından gaza geçmeli. Bu önemli ve daha önemlisi LPG'li araç ya da benzinli araç ya da dizel araç ayırt etmeksizin aslında belirli zaman, belli periyotlarda bakım yapılması gerekir ki bu bakımları kesinlikle geciktirmemeli. Bu bakımları yerine getirmeli. Yani taahhüt edilen ya da size söylenen zamandan hatta biraz önce de size 10.000 dediler diye 10.000'de yapmak zorunda değilsiniz. Bunu 8.000'de de yaptırabilirsiniz. Bu tedbirdir.
Yani çok güzel bir atmosferdeyiz şu an ama bugün itibariyle böyle. Yani ağaçlar var hala, deniz hala güzel, hava da güzel. Çevreciliği neden bunları söyledim? Belki kısa vadede şu an biz çevreyle ilgili çok kısıtlı, sadece kutuplarla ilgili problem yaşadığımızı düşünüyoruz ama belli orta vadede ve uzun vadede bu karbon salınımlarından ve diğer unsurlardan dolayı, ama bizi ilgilendiren kısmı evet şu an araçların salgılamış olduğu karbon salınımı ya da egzoz dediğimiz işte bu atıkları tabii ki çok önemli. Ben burada bugün belki oturuyorum. Siz bir ağacın altındasınız. Ben bir ağacın gölgesindeyim. Hala tabiat hala kurtarabileceğimiz bir durumda güzel. Ama orta vadede ya da uzun vadede bizden sonraki nesillere çok fazla bu alanlar kalamayacak gibi. Yani bu şekilde olursa ki LPG en azından araçların misyonu anlamında ya da araç sürücülerinin misyonu ya da onlara düşen anlamında çevreyi çok daha fazla koruyan, daha çevre dostu bir yakıt olduğu için kesinlikle tercih edilmeli diye düşünüyorum. Kendi payıma evet, ekonomik olarak nasıl düşünülüyorsa daha fazla aslında çevrecilik anlamında düşünülmeli. Ben hem çevreyi koruyacağım, evet, aynı zamanda ekonomik olarak da daha hesaplıysa elbette ki neden olmasın demek lazım. Evet. İyi insan olursak tercihlerimizi de doğru yaparız. Yani yakıtı doğru tercih ederiz. Bu doğru yakıt tercihiyle doğayı korumuş oluruz. Trafikte trafiği korumuş oluruz. Herkese sağlıklı, huzurlu ve güzel hem günler hem de trafikler diliyorum.
Aygaz Otogaz.